9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve Malatya Expo 2028'in logosu huzurlarınızda. Bir kayıtlı çiçeği görüyoruz. Malatya'nın tarihi ve kültürel değerleri burada bir arada hibrit bir logo olduğundan söz edeyim size. Her bir ilçemizin en az 5 değerinin yer aldığı motifle süslü. Arkadaşlarım ekranlarınıza getiriyor. Burada yayınımızı canlı olarak takip eden değerli izleyicilerimize de aynı zamanda hitap edelim, söyleyelim. Malatya'nın tarihi ve kültürel değerleri bir arada bu logoda. Her ilçemizin en az bir değerinin yer aldığı simgeleri görüyorsunuz. Güçlü alkışlarınızla. Efendim gelin bu anı eğer kabul buyurursanız taçlandıralım. Malatya'yı temsilen ön sırada bulunan hanımefendileri, beyefendileri bir aile fotoğrafı için değerli protokolü sahneye davet ediyorum sizi. Buyursunlar efendim lütfen.